O seni neden özlüyor? Eğer şu anda bu sözleri dinliyorsan, bil ki bu mesaj tesadüfen sana gelmedi. Çünkü o kişi evet, aklındaki kişi hala seni kalbinde taşıyor. Ve melekler bu mesajı sana ulaştırmak için devrede. Son günlerde onunla ilgili ani düşünceler, rüyalar, kalp çarpıntıları mı yaşıyorsun? İşte bunlar rastgele değil. O da aynı anda seni düşünüyor. Ruhunuz aynı frekansta titreşiyor, melekler fısıldıyor. O kişi seninle ilgili pişmanlık hissediyor. Sana söyleyemediği kelimeler boğazında düğüm gibi kaldı. Onun kalbi hala seninle. Gündüz insanlarla gülüyor, konuşuyor. Ama gece olduğunda sessizlikte senin adını fısıldıyor. Rüyasında seni görüyor. Bazen yüzünü net, bazen sadece sesini. Ama her sabah uyandığında içi bomboş kalıyor. Melekler diyor ki, senin sevgin onun kalbine iz bıraktı. Bu iz hiçbir zaman silinmeyecek. Sen onun için sadece bir ilişki değil, bir dönüm noktasıydın. Senle yaşadıkları onu değiştirdi. Onu kendine ve duygularına ayna yaptı. O şimdi bunu fark ediyor. Biliyor musun? O, seni özlediği anlarda gökyüzüne bakıyor. Bir yıldız seçiyor. Bunu sen de görüyor musun? Diye içinden geçiriyor. Ve tam o anda melekler ona senin enerjini gönderiyor. Bir rüzgar, bir müzik, bir koku. Ve o an kalbinden bir sıcaklık yayılıyor. İşte o sensin. Meleklerin mesajı açık. O seni sadece özlemiyor, seni hala seviyor. Ama o korkuyor. Kaybetmekten, aynı acıyı yaşamaktan. O yüzden sessiz. Ama bu sessizlik vazgeçmek değil. Toparlanma süreci melekler diyor ki, Kasım'ın son haftası senin enerjine bir çekilme olacak. Ya bir mesaj, ya bir rüya, ya da doğrudan bir konuşma. Bu kişi duygularını saklayamayacak. O anda kalbin hızla atacak. Çünkü bu meleklerin planladığı bir yeniden bağlantı. Son mesaj, o kişi seni özlüyor. Çünkü ruhunun huzurunu sadece sende buldu. Sen onun eviydin. Ve melekler onu tekrar o eve yönlendiriyor. İnan bu sadece bir özlem değil, bu bir ruhsal geri dönüş. Aşk yeniden doğuyor. Ve melekler diyor ki, kalbini kapatma. Çünkü bu defa o sevgi gerçekten hazır.